Gerçekten iğrenç bir hayat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Urla'da tatlı denemeye geldik. Kazandibi, bademli. Şu an Urla Sanat Sokağı'ndayız. Size biraz sokağı göstereyim. Normalde biz buraya geldiğimizde burada böyle daha e, sanatsal şeyler <laughs> oluyordu da şu an herhangi bir pazar yerindeymişiz gibi. Sanat sokağı denmesinin sebebi bu el işçiliği, işte handmade şeyler, el işlemesiyle yapılan oymalar, ahşaplar, takıların makıların fazla olmasından dolayı deniyor. İleride bir Agora diye de bir pazarı var. Orası da çok önceki e, zamanlardan beri kullanılan bir yerleşke. Tatlıcıyı bulduk. Meşhur bademli kazandibi. Urla Sanat Sokağı'nda, Popora'nın yanında. Neyi? Ora Popora mı? Porpora. Trilçe ve supangle ve biz bademli kazandibi şundan. Arkadaşlar bu şekilde porsiyonlar halinde geliyor. Biz damla sakızı söyledik. Bademli kazandibi. Yanmış, ortasından köşesinden gelen bir şey. Damla sakızlı dondurma ve bademli kazandibi. Bazı arkadaşların canı çekebilir. Çeksin. Normal kısmından.
Öğlen yemeğini ye de tatlı yiyin.
Tam sokaktayız şu an. Gayet iyi. Bunun incirlisi de vardı sanki bir ara ama kazandibinin. Bu bademlisi gayet iyi. Hmm. Bu arada dondurması o kadar şey değil. Yani kazandibi efsane.
Önümüzdeki hafta ben Ankara'dayım.
He, öyle bekleyeceğim. Kameraya tripod yerine çekim yapayım dersen öyle bekleyeceksin. Yeme, hayır.
Türkiye'de. Çarşambaya falan denk.
Hmm. Bu yan kısmı özellikle çok iyi oluyor.
Bizim YouTube'da
Süt de manda sütü galiba. Hafif acımsı. Bademli kazandibiyi yedik, gayet güzeldi. dört yüz yirmi lira tuttu dondurmayla birlikte. Fiyatı biraz biraz meşhur bir yere göre. Bana göre her şey pahalı.
Demlik. Demliğimin açılış fiyatı şaka gibi on lira. Arkadaşlar iki ay sonra ıhlamur demleyeceğiz bunlarda. on burada. otuz var mı? otuz burada. Tamam, otuz burada. elli var mı? elli burada. yetmiş istiyorum. En sevdiğim masa. yetmiş istiyorum. Var mı yetmiş? Var. Nerede? yetmiş orada. Evet, doksan lira arıyorum. Tel porselen ıhlamur demliğime doksan lira. on var mı? yüz on yok. Var mı? Kapağı falan da var yani. Bir demlikten beklenen her şey burada. Altında damgası var. yüz on yoksa doksan liraya. Evet, yüz on orada. Var mı yüz otuz? Yoksa yüz on liraya sat. Satarım. Satmak üzereyim, bakın görün, sattım.